This is a sparring program, similar to the programmed reality of the Matrix.
Bu, Matrix'in programlanmış gerçekliğine benzer bir dövüş programıdır.
It has the same basic rules.
Temel kuralları aynıdır. Yer çekimi gibi kurallar. Öğrenmen gereken şey şu ki bu kurallar bir bilgisayar sisteminin kurallarından hiç farklı değildir. Bazıları esnetilebilir, bazıları ise kırılabilir. Acaba biz nasıl değiştireceğimizi bilirsek, müdahale edebileceğimiz bir hologram içinde mi yaşıyoruz? Çevrendeki dünyayı gözlemlediğinde katı ve değişmez görünür. Peki ya gerçeklik göründüğü kadar katı değilse? Ya zihninle gerçekliği değiştirebilir, arzularının tezahür süresini kısaltabilir ve hayatını amacına daha uygun bir şekilde yaşayabilseydin? Eğer bu mümkün olsaydı bunun kanıtları, tanıklıkları ve delilleri olmalıydı. Böyle kanıtlar var mı? Önümüzdeki birkaç dakikada gerçekliğin doğasını ve psişik fenomenleri keşfedeceğiz. Özellikle kayıp Doktor Jacobo Grinberg'in büyüleyici teorisine odaklanacağız. Gerçekliği yaratmadaki kritik rolümüzü açığa çıkaracak ve genellikle mucizeler olarak bilinenin ardında yatan gizemleri ortaya koyacağız. Videonun sonunda Grinberg'in kullandığı motivasyon uygulamasını paylaşacağım. Bu uygulama en derin arzularımızı tezahür ettirmede ve ilahi ile bağlantı kurmada size yardımcı olabilir. Umarım bu bilgiler bilincinizin ve psişik yeteneklerinizin genişlemesine katkı sağlar. Başlıyoruz. Ama öncelikle gelin kanala destek olun. Birkaç saniyenizi vererek abone olun, bir like bırakın ve bir hype yapın. Biliyorum bunları duymak biraz gıcık oluyor ama beni hoş göreceğinizi düşünüyorum. En azından her videoda söylemiyorum. Bizlere vereceğiniz destek çok önemli. Bu sadece bu doğrultuda ilerleyebilmemiz için önemli bir motivasyon kaynağı ve algoritma inanılmaz acımasız ve mantıksız. Neyse, konumuz bu değil. Desteğinizi istiyorum ve son sözüm şu. Kendinizi binlerce destek veren kişi arasında herhangi biri olarak düşünmeyin. Bunu yapmayın. Siz binlerce kişinin arasında apayrı bir bireysiniz. Hele ki buradaysanız. Şimdiden teşekkürlerimi gönderiyorum. Matris'i değiştirebilirsiniz. Doğaüstü fenomenler. Psişik güçler, maddesel dünyanın ve doğa yasalarının manipüle edilebileceği fikri yeni değildir. Tarih boyunca fizik yasalarını zorlayan bireylerin belgelenmiş örnekleri vardır. Çok sayıda kültür ve farklı kişiler tarafından tanımlanan çeşitli yetenekler olduğu biliniyor. Kehanet, telepati, önsezi, ruhsal şifa ya da hatta havada süzülme, levitasyon gibi. Hinduizm, Sufizm gibi geleneklerde ruhsal uygulamalar yoluyla elde edilen doğaüstü güçler tekrar eden bir temadır. Kadim metinler, örneğin Patanjali'nin Yoga Sutraları, meditasyon, yoga ve diğer ruhsal disiplinlerin levitasyon, telepati ve madde üzerinde kontrol gibi olağanüstü yeteneklere yol açabileceğini anlatır.
Doğaüstü güçlerin en ünlü örneklerinden biri 17. yüzyıl Napolili rahip Aziz Joseph of Catino'dur. Dini vecitleri sırasında Aziz Joseph'in Tanrı'yla öyle derin bir birlik haline girdiği söylenir ki bedeni havada süzülür. Birkaç dakika boyunca havada asılı kalırmış. Bu olaylar genellikle ayin sırasında hayretler içinde kalan tanıkların önünde gerçekleşirdi. Onun bu olağanüstü yeteneği o kadar dikkat çekiciydi ki Engizisyon'un ilgisini çekmiş ve Aziz Joseph gerçek bir mistik olarak tanınmıştır. Bir diğer ünlü levitasyon örneği ise Tibet Budizminde 11. yüzyılda yaşamış yogi ve şair Milera'dır. Söylendiğine göre Milera, yıllar süren yoğun meditasyon ve estetik uygulamalar sonucu ruhsal bir aydınlanma seviyesine ulaşmış. Bedenini maddesel formdan arındırabilmiş, maddeyi değiştirebilmiş ve levitasyon yapabilmiştir. Bu yetenekler onun yüksek aydınlanma düzeyinin tezahürleri olarak görülmüştür. Gerçekliğin gizemi. Peki bilim bu tür doğaüstü olaylara nasıl yaklaşır? İşte tam bu noktada Meksikalı nörofizyolog ve psikolog Jacobo Grinberg devreye giriyor. 1994 yılında kariyerinin zirvesindeyken esrarengiz bir şekilde ortadan kayboldu. Onun nerede olduğuna dair birçok spekülasyon internette dolaşıyor ve hem hayatı hem de kayboluş etrafında yoğun bir gizem atmosferi var. En çok kabul gören teoriler arasında bir tutku cinayeti ve gizli CIA ajanları tarafından kaçırılması ihtimali bulunuyor. 2020 yılında yönetmen Ida Kuar, 7 yıllık araştırmasının ardından Grinberg'in kayboluşunu araştıran bir belgesel yayınladı. Bu belgeselde telepati deneylerine ilişkin gizli CIA belgeleri yer alıyor ve Doktor Jacobo Grinberg'in adı bu belgelerde geçiyor. Ancak Grinberg'i ilginç yapan şey kayboluşu değil, bilince ve gerçekliğe dair geliştirdiği teorileridir. Grinberg, bilinç olgusuyla büyülenmiş ve gerçekliğin doğasını anlamaya derinden ilgi duyan biriydi. İnsan beyninin zihin ve gerçeklik arasındaki karmaşık etkileşimleri anlamak için anahtar olabileceğine inanıyordu. Meksika Ulusal Özerk Üniversitesi'nde psikoloji eğitimi aldı, New York Beyin Araştırmaları Enstitüsü'nde nörofizyoloji üzerine çalıştı. Daha sonra beynin elektrik fizyolojik yanıtları üzerine yaptığı geometrik uygulamalarla ilgili araştırmalarıyla doktora derecesi aldı. Paranormal olaylar ve bilim. Bilim alanında Jacobo Grinberg, nörofizyoloji bilgisiyle spiritüel ve ezoterik gelenekleri harmanlayarak benzersiz bir yaklaşım geliştirdi. Bilim ve mistisizmi iç içe geçiren bu yöntemle öne çıktı. Kendisi sık sık şamanlar arasında bilim insanı ve bilim insanlar arasında ise şaman olarak tanımlandı. Grinberg özellikle görünmeyen ruhlar, atalar ve doğal güçler dünyasıyla iletişime dayalı bir ruhaniyet biçimi olan şamanizmden büyük ölçüde etkilendi. Şamanlar bilinç durumlarını değiştirmek için ilahiler söylemek, dans etmek veya kutsal bitkiler kullanmak gibi teknikler uygularlar. Bu yöntemler sayesinde başka boyutlarda hareket edebilir ya da bildiğimiz gerçekliği değiştirebilirler.
Bu yetenekler hastalıkları iyileştirmelerine, hava durumunu etkilemelerine veya geleceği tahmin etmelerine olanak tanır. Grinberg'e göre önemli olan şamanların farkında olmadan kendi nöral alanlarını, yani bireysel algoritmalarını kullanarak ızgara dediği bir yapıyı gerçekliği içinde barındıran bir çeşit hologramı etkilediği ve değiştirdiğiydi. Bu kavramın detaylarına daha sonra daha derinlemesine gireceğiz. Şamanizmle karşılaşan ve onu inceleyenler arasında Pachita öne çıktı. Pachita fiziksel aletler kullanmadan ruhani ameliyatlar yapıyordu. Grinberg şöyle söylüyordu. Ben bir bilim insanıyım. Bir laboratuvarım var. Beyin aktivitesi ve fizyolojiyi inceliyorum. Pachita'yı ve onun operasyonlarını gözlemlemek için davet edildim. Orada gördüklerim başlangıçta gerçeklik hakkında sahip olduğum tüm kavramlarla ve bilgilerle çelişiyordu. Grinberg, Pachita'yı tanık olduğu en şaşırtıcı vakalardan biri olarak tanımladı. Birkaç ay boyunca Pachita'nın hastalıklı ciğer gibi ciddi sorunları olan hastaları nasıl tedavi ettiğini gözlemledi. Pachita, bedenin içinde ne olduğunu algılamak ve nasıl iyileştirileceğini göstermek konusunda inanılmaz bir yeteneğe sahipti. Medikal mantığa meydan okuyan operasyonlar gerçekleştiriyordu. Hastalıklı ciğerleri çıkarıp sadece bir bıçak kullanarak ve dakikalar içinde ellerinde var ettiği sağlıklı ciğerlerle değiştiriyordu. Üstelik modern cerrahinin ara süreçleri olmadan. Grinberg, Pachita'nın bu sonuçları nasıl elde ettiğini anlamaya çalıştı ve şuna karar verdi. Pachita gerçekliğin zaten yaratıldığı bir bilinç düzeyinde çalışıyordu ve ara süreçleri atlıyordu. Beynin önceden var olan bir bilgi alanıyla, yani pre-PCI bilgi alanıyla etkileşime girerek bizim gerçeklik olarak algıladığımız şeyi yarattığını açıkladı. Bu gerçeklik beyin sürecinin nihai ürünü olup sadece zihinsel bir yapı değil, gerçek bir varlık kazanıyordu. Grinberg'e göre renkler, şekiller ve gördüğümüz her şey belirli bir gerçeklik seviyesinde var olurdu. Ancak madde olarak değil, bilincin tezahürleri olarak. Bu düşünceye dayanarak Pachita'nın gerçekliğin zaten oluştuğu bu bilinç seviyesinde doğrudan hareket ettiğini öne sürdü. Böylece ara süreçlere gerek kalmıyordu. Pachita bilinç yasalarının hüküm sürdüğü bir düzlemde hareket ediyordu. Bizim dünya dediğimiz ya da nesneler olarak algıladığımız aslında saf bilinç olan şeyler onun kontrolündeydi. Düşün, algıladığımız gerçeklik sürekli değişen ve evrilen, yaşayan bir hologram gibi. İnsanlar bu üç boyutlu dünyada gerçeklik hologramı içinde var olan tek şeyin yansıması ve projeksiyonu gibi hareket ediyorlar. Bir şeyi değiştirmek istediğimizde sadece o yansıma üzerinde elimizdeki araçlarla ve seçeneklerle müdahalede bulunuyoruz. Ancak Grinberg'in teorisine göre Pachita, Milera ya da İsa Mesih gibi insanların maddeyi değiştirmesi veya maddeyi ortaya çıkarmaları doğrudan hologramdan, projeksiyonun kaynağından geliyor olması. Bu yüzden değişim ara aşamalara ihtiyaç duymadan doğrudan ve anında projeksiyonda gerçekleşiyor ve madde olarak ortaya çıkıyor.
CGIC teorisi ve lattice. Bilimsel yöntemi takip eden Jacobo Grinberg, paranormal fenomenleri açıklamak için CGI teorisini ortaya koydu. Bu teori aslında nesnelerin ayrı ayrı var olmadığını, bunun yerine beynimizin etkileşime geçtiği olağanüstü karmaşıklıkta bir bilgi alanının olduğunu savunur. Grinberg bu alanın fizikçilere ön uzaysal alan olarak adlandırılan şeye tekabül ettiğini söyler. Beyin bu alanla etkileşime girdiğinde bizim formu ve şekli olan nesneler olarak algıladığımız uzay zaman algısını oluşturuyor. Grinberg'in en önemli katkısı beynin kendi nöral alanı aracılığıyla bu esrarengiz holografik bilgi alanıyla etkileşim kurarak algıyı nasıl yarattığını ve gerçeğin nasıl ortaya çıktığını bilimsel olarak açıklamaya çalışmasıdır. Grinberg tüm gerçekliğin bilgilerini ve potansiyellerini içinde barındıran ince, temel bir yapı tasavvur etti. Ona lattice adını verdi. Bu lattice tüm varoluş seviyelerinde mevcut olan gerçekliğin özüydü. Bu temel matris veya yapı aslında farklı kültürlerdeki en büyük kavramların bilimsel bir yorumu gibi düşünülebilir. Hinduizm'deki Brahman, Hermes Trismegistos'un bahsettiği büyük zihin, Hristiyanlıkta, İslam'da, Yahudilikte her şeye gücü yeten, her yerde bulunan sonsuz ve ebedi Tanrı, Taoizm'deki Tao. Hepsi gerçekliğin özünü ve evrenin temel doğasını temsil eden farklı isimlerdir. Tao'yu inceleyelim kısaca. Gerçek Tao, yani isimsiz olan evrenin başlangıcıdır. Ona isim verilemez çünkü isim vermek ancak onun görünüşünü yani varlığını ifade eder. Oysa tüm şeylerin anasıdır. Yokluktan onun özünü anlayabiliriz. Varlıktansa sadece dış görünüşünü görürüz. Grinberg'in teorisiyle devam edecek olursak, her insan beyninin işleyişi bir nöral alan gibi çalışır ve bu alan bir zihinsel süreklilik yaratır. Bu süreklilikten bir desen ya da algoritma ortaya çıkar. Bu algoritmanın görevi lattice denen bilgi alanıyla etkileşime geçmektir. Lattice, gerçekliğin temelini oluşturan muazzam bir bilgi ve potansiyel alanıdır. İşte ilginç olan şu ki Grinberg'e göre bu algoritma bizim benlik ya da ego dediğimiz zihinsel yapıyla aynıdır. Ego, kimlik ve süreklilik hissimizi sağlayan bir zihinsel kurgu oluyor. CGIC teorisi ise enerjinin sentezi anlamına gelir. Bu teoriye göre evrendeki her şey temelde enerjidir ve bu enerji titreşim ve frekans özelliklerine sahiptir. Sinerji bu enerjinin belirli bir noktadaki bilgi uyumudur. Bilinç bu sinerjiyi yaratır ve böylece lattice'te bir bozulma meydana gelir. İşte bu bozulma evreni, zamanı, mekanı ve maddeyi oluşturur.
Peki sinerji hakkında neler söyleyebiliriz? Sinerji tüm maddeden, yer çekimi gibi bütün yasalardan ve tüm değişimlerden bağımsızdır. Sonsuz bir potansiyel alanıdır. Bu latiste meydana gelen herhangi bir bozulma veya değişiklik sinerjinin azalmasına yol açar ve bu da maddenin ortaya çıkmasına sebep olur. İnsanlar dünyayı işte bu bozulmalar aracılığıyla algılar. Duygularımız, düşüncelerimiz veya başka herhangi bir deneyimimiz aslında bu son derece karmaşık uzay zaman matrisinin yani latisin bir bozulmasıdır. Bilinç ve beynimizle bu ağ arasındaki uyum yani sinerji ne kadar yüksek ve karmaşıksa algımız da o kadar gelişmiş ve gerçeklik üzerindeki etkimiz o kadar güçlü olur. Bu bakış açısıyla telepati, iyileşme ya da levitasyon gibi fenomenler gerçek ve mümkün kabul edilebilir. Öte yandan uyum düşük olduğunda algımız daha sınırlı ve basitleşmiş hale gelir. Bu da gerçeklik üzerinde etkimizde kısıtlamalar yaratır. Bu hologramın projeksiyonudur. Greenberg'in CGIC teorisi çağdaş bilimde izole bir kavram değildir. Gerçeklik ve bilincin doğasını farklı ama benzer yollarla inceleyen diğer teorilerle bağlantı kurar. Diğer teorilerden de bahsedelim. Diğer teoriler arasında nörobilimci Karl Pribram tarafından gerçekleştirilen ve fizikçi David Bohm tarafından desteklenen beyin ve gerçekliğin holografik teorisi bulunur. Bu teori hem beynin hem de gerçekliğin bir hologram gibi işlediğini, yani her bir parçasının bütünün bilgisini içerdiğini öne sürer. Bir diğer teori ise biyolog Robert Sheldrake tarafından ortaya atılan morfik alanlar teorisidir. Bu teori doğanın kolektif bir hafızaya sahip olduğunu ve bu hafızanın morfik alanlar aracılığıyla iletildiğini, böylece biyolojik sistemlerin şekil ve davranışlarının etkilendiğini savunur. Bilim insanı Robert Lanza'nın önerdiği biyosentrizm teorisi ise yaşam ve bilincin evreni anlamada merkezi olduğunu, gerçekliğin bilinçli algı tarafından şekillendirildiğini iddia eder. Greenberg'in CGIC teorisi gibi bu teorilerde gerçeklik ve bilincin doğasını anlamak için farklı yaklaşımlar sunar. Bu farklı yaklaşımlar Tanrı kavramının ya da gerçekliğin nihai özünün çeşitli yollarla keşfedilebileceğini yansıtır. Tıpkı yanan çalıyla konuşan Musa gibi. Tıpkı Harran'da gökten merdivenle inen Tanrı'yla konuşan Yakup gibi. Gerçek birdir ancak bilge insanlar ona farklı isimlerle seslenirler. Greenberg, CGIC teorisini son aşamasında ayrıntılı bir şekilde anlatmıştır. Greenberg'e göre gerçeklik algımızın temelindeki bilgi yapısıyla tamamen uyumlu bir nöral alan yaratabiliyordu. Greenberg, gerçeklik algımızın aslında her 50 milisaniyede oluşup kaybolan bir dizi görüntüden ibaret olduğunu ve bunun bize süreklilik yanılsaması verdiğini söylüyordu. Nöral şartlarda bu algılar çok kısa sürelidir, geçicidir. Fakat Greenberg speküle etti ki biri bu algılardan birinin süresini uzatabilirse onu latiste sabitleyebilir. Böylece maddeleri ya da organları somutlaştırabilir.
İşte bu uygulayıcının olağanüstü müdahalelerini, yani gerçekliği elle tutulur biçimde değiştirmesini açıklayabilir. Greenberg'e göre gerçeklik sabit bir şey değil. Sürekli olarak algıların yaratılması ve yok edilmesi sürecidir. Uygulayıcı bu süreci ustaca yönettiği için normalde sadece içsel algımızda var olan şeyi maddeleştirmesiyle mümkün olmuştur. Bu yaratıcı görselleştirme kavramına oldukça benziyor. Burada da zihinsel bir imajı uzun süre canlı tutmak fiziksel gerçekliği etkiler. Bu süreçte dikkat çok kritik bir rol oynuyor ama ben ayrıca bu süreçte bir başka temel unsur olarak inançtan da bahsetmek isterim. Bu mutlaka belirli bir tanrıya olan inanç olmak zorunda değil. Daha çok gerçekleştirmek istediğimiz şeyin kesinlikle olacağına dair tam bir kararlılık olması ve şüphe olmaması demek. Peygamber İsa'nın dediği gibi, her hardal tanesi kadar imanınız varsa dağlara buradan git dersiniz, gider. Size imkansız hiçbir şey olmaz. Matta 17'ye 20. Greenberg'in CGIC teorisine göre çekim yasası ve kabul yasası tam da bu şekilde anlam kazanır. Bunlar sadece mümkün olmakla kalmaz, aynı zamanda gerçekliğin temel taşlarıdır. İnsanlar genellikle latisle düşük bir uyum düzeyinde çalışırlar ve bu da gerçeklik üzerindeki bilinçli etkilerini sınırlar. Ama bilinç seviyemizi yükseltip latisle uyumumuzu arttırırsak evrenle hizalanırız, eş zamanlılıkları tetikleriz ve kaderimizi bilinçli olarak değiştirebiliriz. Temelde gerçeklik matrisini dönüştürebiliriz. Peki latisle uyumumuzu nasıl arttırabiliriz? Böylece algımız ve gerçekliğimiz üzerinde daha büyük bir etkiye sahip olabiliriz. Meditasyon konusuna gelelim. Öncelikle yargılamalardan ve zihinsel kalıplardan tamamen özgürleşerek kendimizi tamamen o ana bırakmak. Şimdi Jacobo Grinberg'in bütünsellikle uyum sağlamak için kullandığı meditasyonu, yani oto yanıltıcı meditasyonu sizinle paylaşmak istiyorum. Bu meditasyon duyularınla algılayabildiğin tüm yönleri teker teker bütünleştirerek latisle tam bir uyum yakalamayı, bütünle, kaynakla, kendinle bağ kurmayı hedefler. İşte adımlar. En rahat şekilde otur ya da yat. Gözlerini kapa ve nefesine odaklan. Aklına bir düşünce ya da his geldiğinde onları zorlamadan, onlarla özdeşleşmeden akışına bırak. Kaybolmadan sadece nefesine geri dön.
Şimdi başının tepesinden ayaklarına kadar tüm bedenini sanki tam bir tarama yapar gibi hisset. Her bölgeyi fark et ve ardından gelen beden algını bir bütün olarak birleştir. Beden imajını geri kazanmak ve transandantal bir konuma ulaşmak için bu çok önemli. Bedeninin bütünlüğü hissini nefesini hissetmeyle birleştir. Her ikisini aynı anda fark et. Aynı şekilde düşüncelerin, duyguların, zihinsel imgelerin, çevrenin sesleri ve görsel algını da gözlemle. Bu teknik fiziksel ve zihinsel tüm algılarını yargılamadan adım adım ve kademeli olarak gözlemleyip bütünleştirmeni sağlar. Böylece hepsini eş zamanlı olarak izlemeye başladığında önceki kendinle ilgili tüm kavramların silinmeye başlar ve gerçek özüne, derin ve yakın olan şeye bağlanırsın. Bu eşiğe ulaştığında arzuladığın şeyi görselleştirebilir, bunu kabul yasasıyla yani inanç ve isteğinin zaten gerçekleştiği hissiyle birleştirebilirsin. Beyin, kalp ve kaynak arasında yani latis arasında tam bir uyum durumuna girerek gerçekliği doğrudan hologramın kaynağından yeniden programlamak mümkün olur. Bu da gerçekleşme sürecini hızlandırır, hatta bazı ara aşamaları atlamayı sağlar. Jacobo Grinberg ortalıktan kaybolmadan önce aktarılan potansiyel adıyla bilinen başka bir büyüleyici teori üzerinde çalışıyordu. Deneylerinde birlikte meditasyon yapmış ya da sadece sessizce aynı odada birbirlerinin varlığını hissetmiş iki kişinin beyinleri arasında şaşırtıcı bir etkileşim gösterdi. Bir kişi uyarıldığında tamamen izole edilmiş başka bir odada bulunan diğer kişinin beyni de aynı uyarıyı alıyordu. Grinberg bu deneyin sınırlarını daha da ileriye taşımayı planlıyordu. Biri Hindistan'da, diğeri ise Meksika'da olacak şekilde test etmek istiyordu. Ancak Hindistan'a gitmek üzereyken gizemli bir şekilde ortadan kayboldu ve ardında büyük bir boşluk ama aynı zamanda kalıcı bir miras bıraktı. Aradan 30 yıl geçmesine rağmen Grinberg'in çalışmaları ve insan olarak büyüklüğü hala hayranlık ve araştırma konusu olmaya devam ediyor. Peki şimdiye kadar siz hiç Grinberg'i duydunuz mu? Hiç araştırma imkanınız oldu mu? Belki de kasıtlı olarak insanlardan sakladılar. Ne dersiniz? Ya da onun uzaktan etki tekniğini askeri bir silah olarak kullanmaları, siyasileri veya diğer önemli kişileri bu şekilde yönetmeleri mümkün olabilir mi? Bana soracak olursanız bunu çoktandır yapıyorlar zaten. Birçok kanıt bulabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Mutlaka yazın. Bugünkü videonun sonuna geldik. Umarım bu bilgiler senin için faydalı ve zenginleştirici olmuştur. İzlediğin için çok çok teşekkür ederim. Sonuna kadar birlikteydik. Yakında yeniden görüşeceğiz. Ve sıradaki konuları ve videoları sakın kaçırma.